Merhabalar arkadaşlar, yeni bir kart açılışıyla sizinleyim arkadaşlar. Yorumlarda en çok istediğiniz süper final mekanik adamlar güncel kadrolar. Gittim e, Trendyol'dan buldum ve güncel kadrolar isimli kartı aldım. Bakalım güncel kadrolar mı değil mi, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Süper final mekanik adamlar güncel kadrolar kartlarını açalım bakalım kimler çıkacak arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bu arada üşenmedim, saydım. Ulan dedim ne zamandır alıyoruz. Bir sayayım şöyle kaç tane çıkacak. yetmiş beş tane burada var. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. yetmiş beş tane de burada var. Yani toplam yüz elli adet. Hakikaten de yüz elli adet çıktı içinden arkadaşlar. Ne bir eksik ne bir fazla. Şöyle göstereyim. İçinde yüz elli adet diye yazıyor. Ben de oradan aldım. E, Trendyol linkini aşağıya bırakmayacağım ama Trendyol'da güncel kadrolar isimli bol bol var arkadaşlar. Şunu şöyle ayıralım ve şunları açmaya başlayalım. Süper final mekanik adamlar güncel kadrolar kartlarını hemen açıyoruz. Bakalım kimleri çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle tam yetmiş beş adet kart burada var. yetmiş beş tane de burada var. yüz elli adet. Yani çarpı üç. Hemen şöyle ilk kartımızı açalım bakalım kimi çıkartacağız. Hemen ee, bu arada arkadaşlar hemen şöyle yorumlarınızı da açayım. Yorumlarınızı da okuyayım bir taraftan. Şöyle futbol ateşi e, videosuna yaptığınız yorumları okuyarak kart açmaya devam edelim. Martinez, Oliver Kahn. Şöyle hemen üç adet kartı şöyle göstereyim. Efsane kart, nostalji kart ve elmas kart olarak üç kartımız şurada. Hemen şöyle sırayla açmaya devam edelim. Böyle, böyle saydık ya. Güzel oldu. İlk defa merak ettim, saydım. Hakikaten yüz elli mi diye. Yine Martinez, Salah çıktı arkadaşlar. Salah ve Beckenbauer çıktı. Çok eski kartlardan, eski oyunculardan daha doğrusu. Beckenbauer çıktı. Şöyle yine kartlarımızı şöyle ayıralım. Beckenbauer ve Salah olarak. Şunları ayıralım arkadaşlar. Ben bunları yine Shorts videosunda göstereceğim. Arkadaşlar bu kartları yine çekilişle veriyorum biliyorsunuz. Bu yüzden abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oğlum bir abone olun artık, bir yüz bin olalım lan. Bedava la abonelik abone olmak. Hadi bakalım bir abone. Messi. Ama nasıl bir Messi? iki bin beş yılı nostalji kart olarak Barcelona'da iki bin beş yılına ait Messi'nin kartı çıktı. Carvajal, Carvajal. Şurada Maldini çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen Messi'nin iki bin beş yılı kartını da ayırayım. Böyle hemen diğer kartları da açalım bakalım kimleri çıkartacağız. De Bruyne, Valencia ve ronaldo. iki bin on sekiz yılı ronaldo Goat. Goat kartlar diye mi? Kartların ismini hala bulamadım. Goat kartlar mı koysak, ne koysak? Bu arada hemen yorumları da okuyalım. Ali futbolun yıldızları demiş, kart isimleri sormuştum. Bu videoda da kart ismi önerebilirsiniz. Futbolun dehaları demiş. Ee, Ba- Başak Kaplan, Başak e, Alpaslan bizim için çalışıyor, adamsın abi kral demiş. Teşekkür ederim. Okan Buruk çıktı arkadaşlar. iki bin yedi yılı Galatasaray Okan Buruk, Galatasaray'da oynadığı dönem ki formasıyla Pele ve Rafael Leo çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen bu iki kartı da ayırıyorum. Vay be, çok güzel kartlar çıkıyor. Hadi bakalım kimleri çıkartacağız. Mekanik Adamlar süper final mekanik adamlar kartlarından Ronaldinho, Maradona ve yine Rafael Leo çıktı. Şöyle hemen Ronaldinho ve Maradona'dan nostaljik kart olarak onu ben bütün kartları ayırdım böyle giderse. Shorts'ta nasıl yetiştireceğiz? Bir dakikalık süresi var Shorts. Mesut Özil, İbrahimovic çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim ben. Ee, Deniz Edits futbolun efsaneleri demiş. User, senin abi senin kadar iyi bir YouTuber görmedim. yüz bin abone olman için elimden geleni yaparım. Teşekkür ederim user. Umarım yüz bin abone oluruz artık. Bir türlü olamadık. Şu yüz bin plaketini bir alamadık. Ronaldo Nazario, Salah ve Alex çıktı arkadaşlar. Çok güzel kartlar. Ya bu mekanik adamlar kartlarını millet boşa sevmiyor ya. Çok güzel kartlar basıyorlar adamlar. Farklı futbolcular çıkıyor. Kar Türkmin patiyoloji yazmış. Teşekkür ederim. Oliver Kahn ve Garcia çıktı yine. Abi renkli taso linki verir misin demiş. Renkli taso linki mi? Bilmiyorum ki. Beckenbauer, Salah ve Martinez çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen yine ee, bakalım başka kim bizim için uğraşıyorsun, videoların çok güzel demiş. F X R Emir teşekkürler. Çağdaş Yıldız galiba. Mekanik adamlar son transferler. Şu an mekanik adamlar son transferler. Güncel kadrolar. Onu açıyorum. Ronaldinho, Lewandowski ve Nkunku çıktı arkadaşlar. Bu da e, süper final mekanik adamlar güncel kadrolar diye aldığım kartlar, son transferler. Güncel kadrolar diye aldım. Bakalım cidden öyle mi? Onu göreceğiz. Oliver Kahn, e, Castellanos çıktı arkadaşlar. Yani bazı futbolcuların ismini hakikaten okuyamıyorum. Engelli miyim neyim? Kral Futbol iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kartları. Kral Futbol olabilir. Son transferler mekanik adamlar. Bak ne kadar çok istemişsiniz. Ben de hepsini alıyorum. Abi Euro final bir kez daha açar mısın demiş. Enes Ünal, Hacı ve Enzo Fernandez çıktı arkadaşlar. Şöyle Enes Ünal, Getafe. Bakalım başka kimler çıkacak. Ayın yirmisinde Galatasaray'ın maçı var arkadaşlar. Bunu izleye, izlemek isteyen arkadaşlar var mı? Kimler izleyecek? Hacı, Enes Ünal bir tane daha çıktı. Şöyle e, önümüzdeki kartları açıyoruz. Diğer kartlar da şurada bu arada. Ha, şöyle açmıyor falan demeyin. yüz elli de adet kart var. Mesut Özil, İbrahimovic, bunları da açtık.
E, futbola damga vuranlar. O da güzelmiş isim. Abi mekanik adamlar açar mısın? Ulan üç yorumdan ikisi neredeyse mekanik adamlar. Açıyorum kardeşim. Sizin için mekanik adamları açıyorum. Futbolun yıldızları olsun abi kartların ismi demiş. Pedri, Benzema e, ve Enzo Fernandez bir tane daha çıktı. Patiyoloji kartları olsun demiş. Eyvallah, sağ olasın. E, futbolun altın devri. Hacı, Neymar, e, aslında altına patiyoloji logosunu koyabiliriz. Ya da bir, bir tarafına patiyoloji YouTube diye yazabiliriz. Abi nereden aldın demiş. Ee, arkadaşlar Trendyol'dan alıyorum. Efsane on yaşında Maldini, Maradona ve Bartra Gueno arkadaşlar. Yine nostalji kartlarından Maradona bin dokuz yüz seksen beş yılı, Maldini falan çıktı. Şöyle tüm kartları poşetlerinden açıyorum ve gösteriyorum size. Kart hayırlı olsun, bana kart lazım. E-futbol süper şut ne olur demiş İlker Yavuz. Beckenbauer, Salah ve Martinez çıktı. Futbol kartları on bir bin yüz on iki. Abi çekilişe katılıyorum demiş. Cristiano Ronaldo'nun C R yedisini yazmış. Hacı ve Neymar. Ama arkadaşlar şöyle göstereyim. iki bin on üç yılı nostalji kart olarak iki bin on üç yılı Neymar'ın genç, en genç hallerinden birinin resmini koymuşlar. Şöyle hemen e, kartları açmaya devam edelim. Bakalım başka kimler çıkacak. Dünya Ligi kartları olsun demiş Mira Erkek. Patiyoloji kartları olsun diyen birisi daha var. Bakalım kart isimleri ne, ne karar vereceğiz. Mesut Özil, İbrahimovic çıktı. Abi Panini kartlarını açar mısın arkadaşlar? Bu ara videoları çok az izliyorsunuz. Panini kartları çok pahalı. Hani açsam inanın büyük ronaldo ve ronaldo. İki ronaldo. Biri Real Madrid, biri Al Nassr e, kanalından. Böyle kanalı diyorum ya, e, takımından. Şöyle iki ronaldo yan yana ve Cavani'yi arkadaşlar. Ronaldo'nun yeni ve eski olarak şöyle hemen koyalım. Devam edelim bakalım başka kimleri çıkartacağız. Ee, abi çekilişe katılmak istiyorum demiş. Erdem Yüksel çekilişe katılmak istiyorum demiş. Mustafa Bilal, İbrahimovic, Zidane arkadaşlar. Zidane. İbrahimovic'in de Barcelona'daki iki bin dokuz yılı fotoğrafını koymuşlar arkadaşlar. Mekanik Adamlar kartında. Şöyle hemen bakalım başka kimler çıkacak. Hızlı bir şekilde açalım. Futbolun babaları olsun demiş. Ha, Kerem Kaya kesinlikle çekilişe katılıyorum demiş. Haaland, Riyad Martinez ve Morato çıktı. Alvaro Morato. Haaland'ı da bulduk arkadaşlar. Şöyle hemen Haaland'ı da şöyle koyalım. Bak bakalım başka kimleri çıkartacağız. Haaland'ı da çıkarttık.
Hemen şöyle açmaya devam edelim. İbrahimovic, Mesut Özil arkadaşlar. Bunları da çıkardık. Şöyle bir yeni formasıyla Arda Güler görsem ne güzel olur ya. Derim Ballon d'Or kartını zaten açmıştık. Abi yüzde yüz kart açar mısın? Pedri, Benzema ve Fernandes. Son transferler kartı aldım. Zaha çıkardım Galatasaray formasıyla. Vay. İnşallah bir aa, Arda Güler dedik. Arda Güler çıktı. Ama Fenerbahçe formasıyla. Yani güncel kadrolarda bence Fenerbahçe olmaması gerekirdi. Hayal kırıklığına uğradım ama dur bakalım başka kimleri çıkartacağız. Yani Arda Güler'i Fenerbahçe formasıyla çıkardık. Arkadaşlar söylüyorum size, yani güncel kadrolar yazanların yarısı sahtekar. Oliver Kahn ve Casantos çıktı. Mekanik adamlar açar mısın arkadaşlar? Bakın mekanik adamlar açıyorum şu an. Patiyoloji olsun kartların adı. dört oldu bu patiyoloji. Abi kartların ismi patiyoloji olsun diyen bir kral oyun ve şey. Lewandowski, Puskas ve Trogeno çıktı. Abi sen bilerek bana gıcıklığına yapıyorsun değil mi? Sana bir daha abone olursam demiş. Ayda ne oldu ya? Ümit Aytaç bize küsmüş. Ümit Aytaç altmış altı seksen sekiz. Arkadaşlar çekilişte çıkmazsa benim ne yapayım yani? Bir sürü kişi arasından bir kişiye çıkıyor. Eray Efe Yıldırır e, patiyoloji kartları demiş. Abicim ne için açıyorsun demiş. Mbappe, Ronaldo ve Casemiro çıktı arkadaşlar. Şu Mbappe'yi de alalım. Bakalım başka kim çıkacak? Abi Sneijder kartını açar mısın? İsmi Futbol Dünyası. Ee, Sneijder kartını katar mısın demiş. Pardon. Maldini, Roberto Carlos ve Zidane çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen on artı iki son transfer. on artı iki son transfer kartını açacağız arkadaşlar. Bakacağım, onu da alacağım, onu da açacağım ama onların yorumlarına baktım. Adam son transfer diye resim koymuş. Yorumlarda eski kartları göndermişler. Ee, onu gördüm, moralim bozuldu. O yüzden almadım arkadaşlar. on artı iki son transferler kartını o yüzden almadım. Minson, Messi, iki bin beş yılı Messi ve Mehdi. Mehdi Taremi, Porto. Bakalım kaslı abiler mi? <laughs> User. User bir, herkes de user yazıyor ama o kullanıcı adı seçmedikleri için arkadaşlar. Vergu çekilişe katıldım demiş. Kante, Rafael Leo ve Garcia çıktı. Ne ara aldın abi hiç fark etmedim demiş. Teşekkür ederim. E, Mehmet Furkan Akkaya galiba. Gullit, bak ben bunu hatırlamıyorum bile. Ruben Dias ve Minson çıktı arkadaşlar. Şöyle bütün kartları ben size gösteriyorum. Icardi istiyorum demiş. Sultan Şakrak. E, futbol kartları çekilişe katılıyorum demiş. Van Basten, Neymar çıktı arkadaşlar. Neymar'ın bu kartını göstermiştim. Yine çıktı bir tane daha. Yani şu Arda Güler'i bir Real Madrid formasıyla çıkartamadık arkadaşlar. Niye çıkartamadık bilmiyorum. De Bruyne ve Moreno, Beckenbauer çıktı. Bakayım başka kim çıkacak? Abi patı, pati bal olabilir demiş. Güzel.
Talha, Talha'dan numarasını istemiş. Talha, birisi senin numaranı istemiş kardeşim, ona bir bakar mısın? Robotik futbol. Robotik futbol değişikmiş. O da olabilir. Evet, bakalım bu video altına hangi yorumlar gelecek. Bu videonun altına yazdığınız yorumları da bir sonraki kart videosunda okuyacağım arkadaşlar. Maradona, Ronaldinho, yine böyle devam ediyoruz. Ee, toplam yüz elli adet kart var bir kutuda. Saydım oğlum, saydım. Hepsini saydım. Oliver Kahn. Neden bana çıkmıyor demiş. Esisu. Abi patiyoloji futbol efsaneleri olsun demiş. Vay, aslında olabilir ha. Patiyoloji futbol efsaneleri. Kendi ismimizi kullanmak çok mantıklı geldi. Şu an bayağı isteyen var çünkü. Bana hiç kart gelmedi. İsmim Yeni Yıldızlar demiş. Ee, ha isim Yeni Yıldızlar. Ronaldinho, Roberto Carlos. Böyle hemen çıkarttık arkadaşlar. Bakalım başka kimler çıkacak. Yeni kartların ismi Goat Adamlar olsun diyenler demiş. Robotların Savaşı diyenler var. Lewandowski, Buffon. Yok artık. Buffon. Bildiğin E Y T mağduru demiş. <laughs> Buffon çıktı arkadaşlar ve kaleci Neuer çıktı. Bunu alacağım. E Y T mağduru diye yazmış ya. <laughs> on beşli kartlardan al demiş. Like atıp abone olsunlar yoksa taka tak taka ne atın ne anlamadım. Arkadaşlar bir like atıp abone olun artık. Icardi iki bin on sekiz yılı Inter'den Icardi'yi çıkardık arkadaşlar. Ama Galatasaraylı değil tabii ki. iki bin on beş yılının fotoğrafını koymuşlar. Ya arkadaş, kaplan gücü demiş Utku Esen. Şöyle futbol, futbol diye yazmış. Futbol star diye yazmış. Olabilir. Alex, Nkunku, Carvalho, Carvalho çıktı arkadaşlar. Kart gönder lütfen cevap yaz abi demiş. Patiyoloji kartları olsun demiş. Abi Icardi çıkart demiş. Bak demin Icardi çıkarttık. Ebu Pro. Lewandowski, Mbappe iki bin on yedi yılı Monaco'da. Pedri çıktı. Bakalım başka kimleri çıkartacağız. Süper kartlar gibi devam ediyor. Süper final mekanik adamlar kartları devam ediyor. Alex arkadaşlar, Alex'i çıkardık. Nostalji kartları iki bin beş yılı Alex. Bayağı bir nostalji kart doldurmuşlar bu kutuya. Yani bir tek Arda Güler'i Real Madrid'de koymamışlar. Cavani, ronaldo, bir ronaldo, iki, iki Ronaldo'nun olduğu üçlü seriden bir tane daha çıktı. Oy, bakalım başka. Buffon, Lewandowski ve Neuer bir tane daha çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen kartları açmaya ve göstermeye devam edelim. Bakayım burada kim çıkıyormuş. Hemen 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 açıyoruz. Oliver, ronaldo, Mbappe ve bunun ismini okuyamıyorum maalesef.
Patiyoloji kral çok iyi video çekiyorsun. Allah'ını sevenler demiş. Teşekkür ederim. Yazdım sana yapmadın, sadece adımı söyleyecektim. Kalbimi kırdım, ben kart istemiyorum demiş. İsmail Gün, ha Salih'miş. İsmi Salih. Salih bak bu sefer okudum senin ismini. Hatta şuraya yazayım. Evet Salih'cim, senin e, bu yazdığın yorumu yeni videoda okudum. Bu videoda okudum. Umarım görürsün. Yorum yazarsın. Arkadaşlar bütün yorumları okuyorum ben. Mekanik şut kart istiyorum diyen demiş. Patiyoloji iki yüz on bir koymuş ismini. Teşekkür ederim. Patoloji yazmış ama olsun. Yine de patiyoloji ol- olmak istemiş galiba. Abi lütfen bana gönder demiş. Caner Göksen, e-futbol demiş. Hacı Fernando. Şöyle hemen kartları artık hızlı hızlı açmaya devam edelim arkadaşlar. Patiyoloji adamdır, gerisi yalandır demiş. Recep İmir'i her videoda okuyorum. Bol bol yorum atıyor çünkü. İlkay Gündoğan. Ee, patiyoloji olsun diyenler demiş. Ayten Şahin, Messi, Minson. Bakalım başka kim var? Aksiyon Mük demiş. İlk yazanlar var. Artık ilk yazanların yorumuna geldik. Ronaldo, Neymar ve Iniesta. Iniesta'dan hiç almamıştım. Iniesta'nın kartını da şöyle hemen ayırmak istiyorum arkadaşlar. Iniesta. Ee, Ahmet Rasim kralsın demiş. Hamza Bakar çekilişe katılıyorum demiş. Teşekkür ederim. Sergen, Okan Buruk ve Sergen arkadaşlar. Şu Sergen'i de alayım Beşiktaş. Sergen çok kral adamdır. Sergen'in de hemen kartını şöyle ayırdık. Şöyle bütün kartları göstermeye çalışıyorum size. Oliver Kahn, şöyle hemen bakalım başka kimler var. Okumadığım yorum kaldı mı? Kalmadı galiba arkadaşlar. Bütün yorumları okudum. Hızlı hızlı bütün yorumları okudum arkadaşlar. Şöyle olan kartları da gösterelim. Hızlıca bütün kartları şöyle göstermeye çalışayım. Maldini, Zidane ve Roberto Carlos çıktı. Iniesta, Ronaldo ve Neymar çıktı arkadaşlar. Şöyle bakalım başka kimleri çıkartacağız. Iniesta, Ronaldo, Neymar bir tane daha çıktı. Hemen bakalım başka kimleri çıkartacağız. Bukayo Saka, Benzema ve Icardi çıktı arkadaşlar. Bunları da hemen şöyle gösterdik. Bakalım bakalım bakalım. Mbappe, Ronaldo ve Casemiro çıktı. Evet az kaldı. yetmiş beş, ilk yetmiş beş kartın bitmesine. Mbappe, Ronaldo ve Casemiro bir tane daha çıktı. Hemen şöyle bakayım başka kimler var. Casemiro, Mehdi çıktı. Burada bakalım başka kimler çıkacak. Şöyle hemen gösterelim. Maradona ve Ronaldinho çıktı. Şuradan açmaya devam ediyoruz arkadaşlar kartları. Oliver Kahn çıktı burada. Son birkaç kart kaldı. yetmiş beş kartın bitmesine, daha sonra bir yetmiş beş kart daha var. Pele, Cavani çıktı arkadaşlar. Hemen bakayım burada kimler var. Açamıyoruz. Hepsinin poşetleri. Zalımlar poşetlemişler. Beckenbauer, Salah ve Martinez çıktı.
Şöyle hemen açmaya devam edelim. Rafael Leao, Maradona ve Ronaldinho çıktı arkadaşlar. Şuradan bakalım kimler çıkacak. Arkadaşlar çekilişe katılmak için abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Muhakkak yorum yazın. Yorum yazanların hem yorumunu okuyorum hem de çekilişte yorumlara göre veriyorum arkadaşlar. Ve Neymar, Ronaldo ve Iniesta süper üçlüsüyle part biri tamamlıyoruz arkadaşlar. İkinci partta da bu kalan yetmiş beş kartı açacağım. Part bir, part iki olarak yaptım çünkü videoların sadece yarısını izliyorsunuz. O yüzden part bir ve part iki. Part ikide de görüşmek üzere. Bu videoya yaptığınız yorumları da part ikide okuyacağım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.